Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda dünya ikincisi olmayı düşünüyorum. Hem de farklı bir konsept olarak randomlarla bunu yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi 90.000 kupaya son 4 maçım var. Dünya sıralamasını da gösterecek olursam önümde şu an Cube var ve aramızda 30 kupa var sadece. 4 maç sonra hem dünyada ikinci 90.000 hem de dünya ikincisi oluyoruz. Yanımda Meben var. Hoş geldin Meben.
Hoş buldum. Şimdi randomlarla deneyeceğiz bir şeyler.
Hızlı bir şekilde ilk maçımıza geçelim. <laughs> Randomlarla bir şeyler deneyeceğiz. Serice ilk maçımıza geçelim. Maçımızı direkt buldu. Bakalım karşıya ne attı. <clears throat> Yanımıza Bibi attı.
Karşıya değil de daha çok yanımıza ne attı?
Evet, o da mantıklı.
<laughs>
Şimdi yanımıza Bibi geldi. Komp çok fena değil ama karşıda Kenji var. Ama biz de Mo aldık her ihtimale karşı. Bende de Fang var. Fang çok iyi bir karakter değil. Şöyle hızlıca bunu alalım. Karşıda Alanur var.
Hallederiz hallederiz.
İyi tamam, bizim Bibi çok kötü değil.
Edgar beni öldürdü.
Bizim Bibi yürümeyi biliyor. <laughs> Sorun yok.
<laughs> Hot David.
Kanka şöyle bir ultimi al. Biraz AFK falan da kalabiliyor.
Bugün
O
yanımıza gelen randomları puanladık.
adam biraz 3 aykırı. Topu şöyle atarsam Leon gözükür diyecektim. Gözüktü. Şöyle gol atar mıyım? Atamam. Bizim Bibi tabii ki bir şeyler deniyor.
Abi.
Bizim Bibi öldü. Şöyle bir tekrar keseyim bunu kanka.
Hadi. Güzel.
Top gelir mi bir şekil?
Gelir. Ben de geldim topla beraber. Aa, atamadım.
Ah be oğlum. Neyse. Hadi oğlum Bibi hadi. Bibilere puan vereceğim bu arada maç maç. Bibilere dediğim gelen randomlara. Bakalım en yüksek puanı hangi maçtaki random alacak?
<laughs> Lan adam görünmezmiş.
Tamam attım herhalde ya.
Aha.
Şöyle şöyle yapsak, şöyle hiper basıp gol atsak. Edgar'da zaten golü attığımız için AFK kaldı. İlk maçımızı güzelce kazandık.
Çok iyi.
Yanımızdaki Bibi hafif bir AFK kaldı ama 19.000 vurmuş. Bu Bibi'ye 10 üzerinden puanım 3.5.
Birebir gitmiş. <laughs>
Belki daha ileri gelir. 13 kupamızı seri bir şekilde aldık.
Profil inceleme gelir mi?
Profil incelemeye bakalım. Adam 1004 kupa, 33.000 kupası var. Yanında dünya ikincisi var. Tek max karakteri Bibi. Diğer maçımıza serice geçelim.
Çok iyi çok. Wow.
İkinci maçımıza da geçtik. Full tank atıyor yanımıza, anlamadım. Karşıda Clancy ve şey var. Karakterin adını unuttum. Kenji var. Vallahi bu maç bence sıkıntı gibi ama.
Bence de bence de. Dikkat edelim.
Şöyle şunu alsam. Şunu lan.
Kanka atamaz da.
Hayır, hayır. Hayır.
Ulti verme.
Kanka.
Kim ulti verdi?
Ben verdim. TS 61 gol attı.
Ya. Dur dur hallederiz hallederiz.
Bizim Mortis, I am God Mortis God sinirlendi.
Kanka gel gel. <laughs>
Şöyle bir zıplasam buraya.
Şöyle bir dalsam ben de.
Tamam, skoru eşitledik sayılır 1-1.
Çok iyi.
Bu arkadaş çok bir bok yapmıyor şu an ama bir ulti atarsa.
Ha, bakalım.
Tamam, ulti atmayı biliyor.
Tam güzel ulti.
Bunu kestim.
<laughs>
Şöyle atlarsam.
Bunu kestim ve güzel.
İyi, güzel. Randomlarla ikinci maçımızı da hızlı bir şekilde kazandık. Bence Bibi'den daha iyi bir oyuncuydu bu. Bibi'den daha az vurmuş ama ben buna 10 üzerinden 3.75 puan <laughs> vermek istiyorum. Bibi'den çok bir farkı yoktu. Bu maçta artı 13 kupamızı aldık bu arada. Son iki maçımız kaldı. Bu arkadaşın da profilini puanlayalım. Bakalım bunda neler var. 1000 kupa yapmış.
<laughs> Bakalım.
Tek max karakteri Buster. Meg de var ama Buster'la oynamış. Yani 41.000 kupa bir arkadaş. Dünya ikincisinin <laughs> yanında. Profilimi görünce şaşırır muhtemelen. Hızlısından 3. maçımızı da geçelim. 3. maçımıza da girdik ama karşı sağlam bu sefer ya. Surge bize bayağı anti.
Adam CJ geldi yanımıza.
Ama
<laughs>
vallahi yanımıza da bir Türk geldi. Bakalım bu ne yapacak. Level alırsa bence maçı taşıyabilir. O adama tecavüz ettik.
Adam aynı anda attı. Ver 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 bana.
Çok iyi be.
Gol.
Yanımda random dediğim ben de random bu arada. O yüzden randomla diye. <laughs>
<laughs> Çıkıyorum ben. Sen devam edersin tek artık. <laughs>
Şaka yaptım. <laughs>
Affettim affettim. <laughs>
Kanka onu kes, güzel. Bizim adam bu arada fena level almadı yani. Clancy bunlara karşı zor level alır. Jackie de çok adama gitmedi ama.
Şöyle vereyim bakayım gol atacak mı?
Attı mı?
Atmadı.
Aga be.
Yok.
Hadi oğlum be, atarsın be. Şöyle vur lan ha.
Oy. Güzel seviye aldı.
Oo, bizimki üçüncü oldu.
Adam full oldu.
Bu arada buna çok yüksek puan vereceğim. Bu bir de Türk. Hop şöyle ilk ikinci golümüzü de at. Üçüncü değil artık. Altıncı golüm mü ne? Üçüncü maçı da güzel bir şekilde kazandık bence. Gia da güzel oynadı. Bir tebrikler atarım valla. Türk olduğu için buna en çok hasar da bundaymış lan. 0'a 0 ama iyi oynamış.
Oo, profili de güzel.
Hem de Türk. Buna 10 üzerinden 8 vereceğim arkadaşlar. Bakalım 1037 kupaymış.
Çok iyi çok iyi.
60.000 kupa, altın Dynamike'ı var. 3'e 3 oynamayı seviyor. Vallahi güzel profil, tamam.
Toksik de değil.
Şimdiye kadar gelen en iyi arkadaştı bence 3 maçta. Şöyle liderlik tablolarına baktığımızda da globalde artık ikinci sıraya yükseldik. 90.000 kupa için de son maçımıza hızlı bir şekilde geçelim.
Çok iyi be.
Videonun konusu zaten dünya ikincisi olmaktı randomlarla, fakat videoda 90.000 kupada olmak istiyorum. Hızlısından dördüncü ve son maçımıza da geçelim. Bakalım o maç nasıl bir random atacak yanımıza. Bu maçı da buldu. Dördüncü maçta o biraz sıkıntı rakip attı.
Oo.
İsimler gözükmüyor bu sefer. Ama çok iyi değil kompları. Bizde Stu var.
Evet.
Bakalım Stu güzel oynarsa.
Yanımızdaki adam iyiye benziyor bakalım.
Aynen, Stu güzel oynarsa bence bu maçı kazanırız. Güzel. Bayağı iyi pinçledi bu arada karşısı.
Aynen öyle. Aa, AFK var.
Yo, AFK değil.
Geldi.
Şöyle.
Onu aldım mı? Yok, alamadım. Ben bir dakika bekleyelim.
Kanka bir dakika, ben atarım bu golü. Ben bu golü atarım hocam.
Attın mı? Helal be.
O boşluğu gördüm. Ama biraz sıkıntı bunlar. Baz bana ulti atamaz. Stunlarım.
Bana da atamaz. Ultim var.
Stunlarmış.
<laughs>
Kanka şunun tareti hızlı bir şekilde keselim. Stu tarete yardım etti. Artı bir puan aldı buradan. Normalde yardım etmiyorlar. Bu maçı da kazanırsak 90.000 kupa oluyoruz bu arada ve randomlarla böyle bir içerik çekmeye yiyen biri var mıdır bilmiyorum.
Atayım mı golü?
At bakayım. Ve dördüncü ve son maçımız da çok hızlı bir şekilde bitti bu arada.
Attım.
Bu kadar hızlı yapabileceğimizi düşünmüyordum şahsen. Videoyu çekmeden önce hatta şüpheliydim. Vallahi bu Stu da fena oynamadı.
Biz böyle devam ederiz ya.
Bu arkadaşa da 10 üzerinden 6 vermek istiyorum. Diğer arkadaşlara nazaran. Tank girmiyor. Stu kasıyor en azından. Artı 13 kupamızı da buradan aldık.
Mayın yüksek ya.
Şu anda gördüğünüz üzere sezonda ikinci 90.000 kupa olmayı başardım. Ve tekrardan size liderlik tablolarını gösterdiğimde şu an dünyada ikinci sıradayım. Bu video ama çok kısa olmuş olabilir. O yüzden randomlarla 1-2 maç daha girmek istiyorum. Hızlıca diğer maçlara da geçelim. 90.000 kupa diğer maçımıza da geçtik derken bu arada karşı combo bayağı iyi attı.
5. maç. Abo.
Ama bizde de Gale var bu arada.
Harbiden.
Gale da güzel. Bakalım Gale güzel oynarsa bence bu maçı alırız diye düşünüyorum.
Adam dümdüz koşuyor.
Oo, bu eksi 5 puan aldı hocam. Kanka top.
Tamam, aldık burayı.
Atar mıyım?
Bence atamayız.
Attım ya. Nice.
Helal be. Güzel.
Vallahi göt zoruyla attım biraz ama bizim Gale fazla satıyor bu arada.
<laughs> Adam dümdüz koşuyor oğlum.
Bu adam bot mu oynuyor? Bot oyun.
<laughs> Bot oynasa daha iyi oğlum.
Yo, bot da değil. <laughs> Ölme ölme dur.
<laughs> Kanka dur.
Tamam ya tamam, sorun yok, iyi yok ettik.
Tam kestik arkadakini.
Eh tamam.
Oğlum 2v3 attık, bu ne? <laughs>
<laughs> Vallahi chat 2v3 attık bu maç. Bu maç da bayağı hızlı sürdü yani. Yanımızdaki Gale hasarı 560.
Adam 500 at. Buna puan bile vermiyoruz.
<laughs> Yani buna puan bile vermeme gerek yok. Eksilerde falan bu ya. 90.000 kupa üstünde de maç kazandık bu arada.
Bir dakika. Şu an imkansız bir şey oldu bu arada. Yanımıza 1000'den düşük adam attı.
Oha, harbi binden düşük adam attı bu arada.
1000 kupa üstü farklı bir havuz değil mi?
Normalde farklı. Adam 1000 kupa oldu lan sayemizde. İki tane max karakteri var. Vallahi yanımıza gelen en kötü randomlardan biriydi. Vallahi diğer maça da geçelim hızlısından. 6. ve son maçımıza da geçtik. Son maçta da Frank attı yanımıza. Frank çok kötü değil ama inşallah Jesse ile Nita'yı fitlemez. Fitlerse cidden bu el boku yedik.
İnşallah.
Şöyle hızlı.
<laughs>
Oo sıçtık.
Bunun Jesse Taret aldı bile.
Aha. Oo reis.
Aa, helal lan. Tam sana atacağım. Tam çok iyi, o da var.
İyi lan, helal lan Frank.
Güzel.
Vallahi o kadar konuştum, adam iki kişiyi yok etti ya.
<laughs> Adam.
Oğlum randomlarla aslında çok da iyi kasılıyormuş yani. Bak bu sefer topa gitmiyor.
Aynen. <laughs>
Reis. Reis işi çözdü. Aha. Aha. Attı sandım.
Ah be, kaçırdı.
Oğlum ne oluyor adam?
Ah be, atamadım.
İki tane ay attı üst üste.
Kanka hiperi var. Hiperi bastı, adam koşuyor.
Yapma. Lan ulti de atamıyorum.
Aha helal lan Frank.
Tamam. Hadi.
Tamam kestim bunu.
Çok iyi. Tamam kurtardık.
Tamam oğlum, bizim Frank oynuyor lan. Tamam buna yüksek puan vereceğim.
Adamın hiperi de var.
Kanka onların base'inde bu arada hiper var. Aha bastı hiperi gidiyor.
Nasıl hiperli taret mi var?
Evet.
Ah be yanlış oynadı.
Neyse yapacak bir şey yok. Olsun, ultimi aldım.
Hmm. Oğlum Nita'nın 7.
Vallahi
ayısı falan bu.
kanka yapacak bir şey yok.
Jesse ikinci hiperi aldı. <laughs> Çok iyi.
Ah ah. Ah tamam, son anda attım.
<laughs> Güzel.
Vallahi bu videoda toplam 6 maç attım. 6'sında da güzel bir şekilde kazandık bu arada. Bu Frank de bayağı iyi oynadı ilk golde falan. Bu Frank'e 10 üzerinden 7 vereceğim son maça özel. Bunun da serice profilini puanlayalım. Son bir artı 13 aldık.
Bu da 992.
Tam da 90.032 olduk bu arada. Son bir kez liderlik tablosunu göstereyim size. Gördüğünüz üzere liderlik tablosu bu şekilde. Dünyada ikinci sıradayız. Türkiye'de de ikinciyiz zaten. Bu arkadaşın da profiline gelecek olursak 992 kupa, 18.000 kupası var. Oyuna 3 yıl önce başlamış. Ve tek max karakteri Frank. Belki de şu an yani yaptı ilk defa, bilemiyorum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.